Alo.
Alo, iyi günler.
Teşekkür ederiz. Buyurun efendim.
Hayırlı yayınlar. Ben hocama bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Anne babaların çocuklar üzerinde maddi veya manevi, yani ayrımcı yapması,
Hı hı.
mal olarak da veya sevgi yönüyle de. Burada ayrımcılığını soracaktım. Ben bunun hükmü nedir? Veya işte birine maddi olarak yardım sağlıyor, işte sen de gel bana bak diyor. Şimdi burada bakmadığın zaman da seni anne baba hakkıyla bilmiyor, işte benim hakkım var, sen de helal etmem.
Hmm.
Evet.
Evet.
Bunu soracaktım.
Anlaşıldı efendim. Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Anne baba evladı arasında ayrımcılık yaparsa yanlış yapar. Şimdi İslam hukukunda mülkiyet şahsidir. Yani diyelim ki sizin anneniz var, babanız var, kardeşleriniz var. Her birinizin parası, pulu, eğer bir şirket değilseniz mustakildir. Yani senin kazandığın para senindir. Şimdi mesela ben kendimden düşüneyim. Diyelim ki benim 100 bin lira param var diyelim. İşte 5 tane de çocuğum var. Birisini çok seviyorum söz gelimi. Yardım edeceğim ya, yani her ay ona 1000 lira veriyorum. Öbürüne vermiyorum. Para benim, şimdi şöyle, para benim değil mi?
Sebepsizce. Hı.
İstediğime veririm diyebilir miyim? Diyemem. Peki niye diyemem? Nereden çıktı bu? Madem mal, mülk, para şahsi ise, bu para da benimse, çoluğum çocuğumun bunda hakkı yok. Ben istediğim gibi tasarruf edebilir miyim? Edemem. Niye? Çünkü Peygamberimiz diyor ki اِعْدِلُوا beyne evlâdüküm. Çocuklarınız arasında adil olun. Şimdi adalet eşit davranın anlamında değil. Şöyle düşünelim. Kendimden örnek vereyim. Diyelim ki benim 2 tane oğlum var. Bir tanesi avukat, bir tanesi de engelli mesela. Söz gelimi işte ortopedik engelli veya görme engelli. Ben de zenginim. Çocuklarıma yardım etmek istiyorum. Benim çocuklarıma eşit davranmam lazım. Avukat da çok para kazanıyor. Öteki de karnını zor doyuruyor. Her ay ikisine de 1000 lira veriyorsam bu eşitlik olur bu. Eşit davranış olur ama adalet olmaz.
Hı. Evet.
Yani o zaman benim o çalışamayan, daha çok ihtiyacı olanı biraz daha koruyup kollamam lazım. Öbürüne göre. Öbürü de ya niye ona çok veriyor dememesi lazım. Niye? Çünkü onun daha çok ihtiyacı var.
Bu şuna benziyor.
Evet.
Mesela siz iki fakire yardım edeceksiniz. Birisinin işi var işte asgari ücretle çalışıyor. Ama ev kirası da var, çoluğu çocuğu da var. Aldığı maaşı zor yatırıyor. Ama şurada birisi var, hiç çalışmıyor. Şimdi ikisine de yardım etmek istiyorsunuz. Hangisine çok yardım edeceksiniz? Yani ikisine de eşit yardım ederseniz bu eşit davranış olur ama adalet olmaz. Biliyorsunuz adil denge demektir. İşte şöyle teraziyi tuttuğunuz zaman kefenin bir tarafına bir kilo, öbür tarafına da bir kilo koyarsanız ikisi de dengede durur, değil mi? Yani birbirini ağdırmaz.
Evet. Hı hı.
Bu eşitliktir, denktir. Ama adalet burada herkesin ihtiyacına göre davranacak. Şimdi anne babalar sağlıklarında çocukları arasında mümkün olduğu kadar adaletli olmalı. Eğer hepsi eşit derecedeyse, yardım edecekse eşit derecede yardım etmeli. Eğer işte avukat engelli örneğinde olduğu gibi birisinin daha çok muhtacı ihtiyacı varsa ona biraz daha kollayıp gözetmeli. Yani evladı evlattan ayrılmamalı. Maalesef bazı anne babalar sağlığında özellikle diyelim ki dükkanı varsa, dairesi varsa bunları erkek çocuğuna veriyor, kızlara ayırıyor. Yani diyelim ki adam çok zengin, 15-20 tane dairesi var, 3-5 tane dükkanı var. İşte dükkanları oğlunun üzerine yapıyor, diğer daireleri çocuk oğlunun üzerine yapıyor. Kız da mahrum kalmasın diye bir tane veriyor. Bu doğru değil.
Hı.
Bu evlatlar arasında ayrım yapmak olur. Yani
Onların da aralarında bir bozulmaya sebebiyet verir.
tabii yapmasın böyle. Niye yapıyor yani? Ölünce zaten mirasını Allah taksim etmiş.
Hı hı.
Öyle değil mi? Yani Nisa suresinin 11 ve 12.
Evet.
ayetlerinde yani bir insan öldüğü zaman geriye eşini bıraktıysa, oğlunu, kızını bıraktıysa, mal mülk para da bıraktıysa bunları eşi ve çocuklar arasında nasıl taksim edileceğini Allah Kur'an-ı Kerim'de detaylı olarak anlatmış. Yani madem biz Kur'an-ı Kerim'e hak kitap diye iman ediyorsak Rabbimizin bu dediğine uymamız lazım. Yani Allah böyle bir hüküm koymasaydı, yani malınızı nasıl istiyorsanız kendiniz öyle yapın deseydi tamam böyle yapabilirdik ama öyle dememiş.
Evet.
Yani sağlığında adil olacağız. Efendim bir tarafını görmezlikten gelip öbür tarafını baş tacı etmeyeceğiz. Zaten malı mülkü sağlığında vermesi de doğru değil. Ölünce zaten Allah onun taksimini yapmış.